Derin kesilmiş Sefer abi. Sakın ihmal edeyim deme. Yani pansumanlarına düzenli olarak gitmezsen iltihap kapabilir.
Olsun Elif bacım ya. Elin iltihabı geçer. İnsan yüreği iltihap kapmasın.
Doğru diyorsun abi. El yarası iyileşiyor bir şekilde ama gönül yarası... Neyse abi. İhmal etme söylediklerimi, tamam mı?
Elif bacı, ben senin hislerini anlayabiliyorum. Senin sevdanın sesi sevdiğin yürekte yankı bulmuyor. Ama sen de teselliyi doğru yerde aramıyorsun be bacım. Bak ne yaparsan yap, nereye gidersen git. Gönlünün yarasını başka bir yarayla iyi edemez. Senin sevdanın yarasının merhemi Yaşar değil bacım. Daha fazla eziyet etme kendine.
Ben... Sağ ol Sefer abi.
Sen de sağ ol kardeşim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olasın. Eline sağlık.